Evet, iki bin yirmi beş yılını geride bıraktık. Bir yıl daha takvimden eksildi ve iki bin yirmi beş yılı itibariyle muhtemelen izlediğiniz son Tamindir videosu da bu olacak. Yeni yılın hepinize mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Ve Tamindir ekibi olarak bu yılın enlerini seçtiğimiz bir ödül töreni hazırladık. Bu videoda sizlerle birlikte bu yılın enlerine bakacağız. Yılın enlerine geçmeden önce Tamindir olarak sizlere yeni yıl hediyelerimiz var. Açıklamadaki linkten Instagram postuna ulaşarak hediyeleri nasıl kazanacağınızı öğrenebilirsiniz. Akıllı saatten akıllı telefona varıncaya kadar pek çok teknolojik hediye sizlerin olacak. Tek yapmanız gereken Instagram'daki post üzerinden katılım detaylarına bakmak ve ardından katılmak. iki bin yirmi beş yılını anlatan bir kelime seçsek muhtemelen bu kelime yapay zeka olabilirdi. Gerçekten yapay zeka hayatlarımızın pek çok alanına müdahil olmaya başladı ve pek çok insan yapay zekadan asistanlık destekleri veya üretkenlik destekleri alıyor. Yılın en iyi yapay zeka aracı için çok güçlü adaylarımız vardı. Perplexity, ChatGPT ve Manus'u bu noktada aday olarak gösterdik. Ancak yılın son yarısındaki atılımı ve Google Workspace entegrasyonu ile birlikte Google'ın Gemini'yi bu yılın en iyi yapay zeka aracı oldu. İnternette aktif olarak geziniyorsanız hele de Türkiye'de V P N bir lüks değil ihtiyaç ve yılın en iyi V P N'ini de seçmek istedik. Yılın en iyi V P N'i konusunda çok güçlü adaylarımız vardı ve pek çoğuna da zaten kanaldaki inceleme videolarında yer verdik. NordVPN, CyberGhost V P N ve Proton V P N gibi çok bilinen ve kullanılan V P N servislerinin arasından sıyrılmayı başaran ise sınırsız cihaz desteği ve fiyat avantajıyla Surfshark V P N oldu. Tabii V P N korumanın birinci ayağı ama bunun bir de ikinci ayağı var. Antivirüs kullanımı ve yılın antivirüsünü de seçmek gerçekten zordu. Yine pek çoğuna kanalda yer verdik. Bitdefender, Norton üç yüz altmış ve Kaspersky gibi çok güçlü adaylara rağmen geniş platform desteğiyle Avast yılın antivirüs programı oldu. Ve güvenliğin bir diğer tarafı da şifreler. Şifreleri bir şifre yöneticisiyle saklamak çok daha verimli oluyor. Çünkü o şifreleri tek tek aramakla uğraşmıyorsunuz ve güvenle kilit altında tutabiliyorsunuz. iki bin yirmi beş yılı içerisinde bu konuda da pek çok video kanalımızda yer aldı ve pek çok alternatifi sizlerle birlikte denedik. one Password, Bitwarden ve Dashlane gibi rakiplerine rağmen sıfır bilgi mimarisi ve veri ihlali yaşatmayan siciliyle Keeper iki bin yirmi beş yılının şifre yöneticisi olmayı başardı. Şimdi gelelim bir diğer kısma, oyun ve eğlence kısmına. Burası gerçekten önemli çünkü yılın oyununu da bu noktada sizlerle konuşacağız. Ama öncesinde yılın içerik üreticilerini konuşalım istiyorum. Yılın YouTuber'ını ve yayıncısını ayrı ayrı sizler için seçtik. Bu arada tüm bu seçimleri Tamindir ekibi hep beraber gerçekleştirdi. Sizler de bu konuda fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Yılın YouTuber'ı tarafında çok güçlü adaylar var. mister Beast, Orkun Işıtmak ya da M Q B H D gibi çok büyük kanallara yer verdik. Ama yılın YouTuber'ı ödülünü yaptığı belgesellerle ve çeşitli dillerdeki dublajlı videolarıyla Ruhi Çenet kazandı. İçerik üreticiliğinin bir diğer kısmı da canlı yayınlar. Canlı yayın özellikle anlık müdahale edememeniz sebebiyle oldukça zor bir iş.
Ve bu işi de hakkıyla yapan bir sürü insan vardı. Kai Cenat, Hype ve Ibai gibi çok güçlü yayıncı rakiplerine rağmen iShowSpeed özellikle Türkiye'deki yayınıyla da medyada bolca yer bulmasıyla iki bin yirmi beş yılının en iyi yayıncısı oldu. Tabii bir de oyunlar var. iki bin yirmi beş yılında çok iddialı oyunlar karşımıza çıktı. Öncelikle online oyunları konuşalım. Yılın online oyunu kategorisinde çok iddialı rakipler vardı. Hatta işin açıkçası yılın son aylarına kadar bence kimin kazanacağı belliydi diyebiliriz. Ama yılın online oyunu kategorisinde son aylardaki etkisiyle Delta Force, Battlefield altı ve Split Fiction gibi rakiplerini geride bırakan Arc Raiders iki bin yirmi beş yılının en iyi online oyunu oldu. Mobil oyunlar tarafında da güçlü bir yıl geçirdik ve artık üç A oyunları mobil cihazlarımızda da oynayabiliyoruz. Konsol kalitesinde bir oyun deneyimini mobil cihazlarımızda yaşayabiliyoruz. Persona beş, Sonic Rumble ve Pretty Derby gibi çok güçlü rakipleri gördük ama tüm bunları geride bırakarak kazanan Destiny Rising oldu. Ve gelelim yılın oyununa. Yılın oyunu belki G T A bu yıl çıkmış olsaydı pek de konuşacağımız bir konu olmazdı. Herkes tahmin edebilirdi ama G T A'nın ertelenmesiyle birlikte pek çok oyun kendisine bu noktada bir adaylık şansı buldu. Bunlardan bir tanesi oyun dünyasının ve oyuncu seçeneklerinin esnekliğiyle Kingdom Come Deliverance iki. Bir diğeri ise çok konuşulan Hollow Knight Silksong ve tabi samuray oyunları sevenler için Ghost of Yotei de bu yılın iddialı oyunları arasında yer alıyordu. Ama Tamindir ekibinin oylarıyla bu yılın oyunu Expedition otuz üç oldu. Gelelim ev ve yaşam kategorisine. Robot süpürgeler şu anda hayatımızdaki en etkili teknolojilerden bir tanesi olabilir. Gerçekten gündelik temizlik işlerini kolay bir şekilde gerçekleştirmemizi sağlıyorlar. Ve bu kategoride de yine çok güçlü rakipler vardı. Roborock, Quro ve Curvix iddialı tasarımıyla dikkat çekerken Ecovacs Deebot X on bir Omni Cyclone inovatif paspaslama yapısıyla dikkat çekiyordu ve Xiaomi Vacuum beş Pro da listedeki güçlü adaylardan biriydi. Ancak tüm bunların arasından engel tanımayan ve uzun süreli zahmetsiz temizlik sunan Dreame X elli Ultra sıyrıldı ve iki bin yirmi beş yılının robot süpürgesi oldu. Gelelim bilgisayar ve tabletlere. Öncelikle tabletleri konuşalım çünkü tabletlerin pandemiden sonra hayatımızda kapladığı yer gerçekten değişti. Artık tabletler gündelik kullanımda, hatta iş kullanımında çok daha fazla yer kaplıyor. Yine bu kategoride de güçlü rakipler var. iPad Pro on üç, Galaxy Tab S on F E Plus ve Xiaomi Pad yedi Ultra gibi rakiplerinin arasından sıyrılmayı başaran ise Huawei MatePad Pro on üç nokta iki oldu. Kağıt gibi ekranı ve kutudan çıkan klavyesiyle herkese hitap etmeyi başarıyor. Bir tane de yılın dizüstü bilgisayarını seçmemiz gerekiyordu çünkü tabletler ne kadar iyi olursa olsun bir bilgisayarın yerini tutamazlar. Yılın dizüstü bilgisayarı içinde güçlü rakipler vardı ancak burada seçimimizi yaparken her türden kullanıcıya hitap etmesine özen gösterdik. Asus ZenBook on dört O L E D, H P ZBook X G bir i ve Lenovo ThinkBook on altı P'yi geride bırakarak M beş işlemcili MacBook Pro yılın dizüstü bilgisayarı oldu. Ancak bu noktada oyuncular için bir ayrım yapmamız gerekiyordu ve yılın oyun bilgisayarını da ayrı bir şekilde değerlendirdik. Oyun bilgisayarı tarafında tabii ki çok fazla alternatif var.
Tüm bu alternatifleri masaya yatırdığımızda dört tane güçlü rakip ortaya çıktı. Lenovo Legion Pro yedi, M S I Titan on altı H X ve Monster Semroc S altı bu konudaki güçlü adaylar olsa da Asus R O G Strix Scar on sekiz yılın oyun bilgisayarı olmayı başardı. Ve artık yılın telefonlarını konuşmadan önce yılın giyilebilir teknolojilerini de konuşalım. Öncelikle yılın akıllı kulaklığını konuşalım. Kulaklık konusunda çok fazla model piyasaya çıkıyor ve bu kulaklıkların pek çoğu her geçen gün daha da iyi bir hale geliyor. Ancak bu sene kulaklıklarla birlikte yeni bir şey deneyen bir marka oldu ve o markada kendisini yılın kulaklığı ödülünün sahibi olarak buldu. FreeBuds Pro beş, Quiet Comfort Ultra ve FreeArc gibi modellerden sıyrılarak AirPods Pro üç iki bin yirmi beş yılının kulaklığı olmayı başardı. Tabi giyilebilir teknoloji dendiği zaman bir de akıllı saatler var. Akıllı saat teknolojisine baktığınız zaman pek fazla yenilik olmadığını, biraz daha monoton seyrettiğini görebilirsiniz. Ancak bu yıl yine çok iddialı akıllı saatler piyasaya sürüldü. Bunlar Samsung'un Galaxy Watch Ultra'sı, Apple Watch Ultra'nın üçüncü nesli ve Huawei'nin iddialı pil ömrüne sahip G T altı Pro saatiydi. Ancak yenilikçi özellikleriyle Huawei Watch beş tüm bunların arasından sıyrılmayı ve yılın akıllı saati olmayı başardı. Bu noktada ufak bir mola verelim çünkü bir de yılın hayal kırıklığını sizlerle paylaşmam gerekiyor. Evet, her yıl pek çok teknoloji duyuruyor. Bunlardan pek çoğu başarılı olsa da aralarında başarısız olanlar da var ve bu yılın başarısız teknolojilerine baktığımız zaman çok ilginç teknolojilerin olduğunu görüyoruz. Ultrahuman Yüzük veya Bosch'un akıllı beşiği gibi beklentiyi karşılayamayan teknolojiler oldu. Ancak yapay zeka arkadaşınız vaadiyle yola çıkan, buna rağmen çok sınırlı özellikleri çok yüksek fiyatlı kullanıcılarla buluşturan The Friend yılın hayal kırıklığı oldu. Gelelim yılın telefonlarına. Eminim ki pek çoğunuzun beklediği kısım burasıydı ve telefonlar tarafında da ilk olarak oyuncu telefonlarına bakacağız. Maalesef oyuncu telefonları giderek nesli tükenmekte olan bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Her yeni seneyle birlikte daha az model kullanıcıların karşısına çıkıyor. Bu noktada seçim yapmak bizim için de zordu. Asus R O G Phone dokuz F E, Infinix G T otuz Pro ve Red Magic on Air gibi modeller kullanıcıların karşısına çıkıyor. Ancak tüm bu rakiplerini ekran altı kamerası, tetik tuşları ve soğutmasıyla birlikte geride bırakan Red Magic on bir mobil oyunculuğun zirvesi ve yılın oyun telefonu oldu. Tabii böyle bir liste yaptığınız zaman bir fiyat performans telefonunu da mutlaka buraya konumlandırmanız gerekiyor ve ülkemizde de her yıl en çok satan telefonlar fiyat performans telefonları oluyor. Burada Honor dört yüz Pro ve Galaxy S yirmi beş F E gibi çok güçlü rakipler var. Aynı zamanda Apple'ın bu segmentte konumlandırdığı ama bazı özellikleri kırpılmış iPhone on altı E de burada yer alıyor. Ancak bu segmentte hem fiyatıyla hem performansıyla hem de kullanıcılar tarafından gösterilen sevgiyle Poco F yedi iki bin yirmi beşin bütçe dostu şampiyonu. Ve evet, gelelim yılın telefonuna. Yılın telefonu için aday olabilecek pek çok amiral gemisini bu yıl içerisinde gördük. Hatta bazı markalardan iki amiral gemisini bile bu yıl içerisinde gördük. Çok güçlü rakipler var. iPhone on yedi Pro Max, Apple'ın yeni bir tasarım denediği, tekrardan geriye adımlar attığı bir iPhone olarak dikkat çekiyor. Kamerasıyla iddialı bir Huawei Pro seksen Ultra gördük.
Apple'ın tasarımına benzer ancak farklı bir yorumla piyasaya çıkan Xiaomi on yedi Pro Max'i gördük. Ancak tüm bu rakiplerine rağmen kamera, ekran, batarya gibi deneyimleri bir arada sunmayı başaran ve yapay zeka özellikleriyle zenginleştirilen Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra Tamindir yılın telefonu ödülünün sahibi. Evet, Tamindir ailesi olarak bizlerin hazırladığı yılın enleri listesi bu şekildeydi. Sizler de bu arada katıldığınız ya da katılmadığınız yerleri yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda unutmayın, açıklama kısmında yeni yıl hediyeniz sizi bekliyor. Tamindir olarak yeni yılda takipçilerimize cep telefonu, akıllı saat, kulaklık gibi pek çok teknolojik hediyeyi dağıtıyoruz. Bu hediyeleri kazanmak istiyorsanız açıklamadaki linkten Instagram postuna gidebilir ve nasıl kazanacağınızı öğrenebilirsiniz. Bunu da söylediğime göre benim bu yıl için artık söyleyeceklerim sonuna gelmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.